İstihareye nasıl yatılır bir anlatabilir misiniz? Doğru olan nedir?
Ee, yani genellikle Sufi kaynaklarında, dervişlerin rüyalarında şöyle anlatır. Bir kere bir gün öncesinde, istihareye geçmeden bir gün öncesinde istihare gecesi ve bir gün sonrasında bir diyet ya da or-, hani diyet demeyelim, bir oruçtan bahsedilir. Katı gıdayı çok tüketmeden daha çok sıvı tüketerek. Salı gecesi, salıyı çarşambaya bağlayan gece ya da perşembeyi cumaya bağlayan gece yapılması önerilir bunun. İstihare duaları var ama esmalarda da karşılıkları var. İşte zahir esması, batın esması, habir esması ve istihare duasını okumak ve demin dediğim gibi temiz bir niyette bulunmak. Burada da şöyle bir şey var, onu söyleyebilirim. Her zaman renklerle de ilgili değil bu. Kişi eğer istihare yattı, sabah uyandı, biraz önce konuştuk, rüyayı hatırlamıyor. O zaman eski kaynaklar, bilgi kaynak bize şey der, henüz o konu oluşmamıştır. Hani henüz niyetinle ilgili ihtimal oluşmamıştır. Çünkü bir mana boyutu var, bir madde boyutu var. Dolayısıyla aslında tekrar aynı konuda istihare yatılabilir. Gördüğüm burada sadece şu detay çok önemli. Renkler, rüyalarda renkler çok ayrı bir sembolizm var. Hani şey, şey derler işte, kırmızı gördüğün olmayacak, yeşil gördüğün olacak.
Yeşil gördün olacak der.
Aslında bu kadar basit değil. Çünkü kırmızı da hem bayrağın rengi hem Ashab-ı Kehf'in, Ehl-i Beyt'in rengidir. Yeşil daha selamet, hızlı olur. Hızır'ın rengi diye kabul edilir aslında. Dolayısıyla ben hep şunu öneririm. İstihare rüyasına yattım. Sabah uyandım, bir rüya hatırlıyorum. Aslında o rüyayı yorumlamadan önce rahat mı uyandım, ferah mı uyandım yoksa sıkıntılı mı uyandım? Sıkıntılı uyandıysam biraz o istihare konusuyla ilgili hani bir daha istihare yatmak, bir kez daha niyetime bakmakta fayda var. Ama çok rahat uyandıysam, böyle hani kalbim rahat, ferah uyandıysam, gönlüm rahatsa o zaman o konu rüyada gördüğümde aslında bağımsız bir şekilde çok hızlıca gelişecektir.